Ne geceydi ama.
Hatırlatma, boş ver.
Sen bu kıza ne yapıyorsun?
Şu anda sırtından soğuk terler indiğini hissedebiliyorum. Eyvah, ayvayı yedim, gitti fıstık gibi arabam dediğini de duyabiliyorum. Gerçek arkadaşlar doğruyu söylemek içindir.
Ben gidiyorum.
Kaçıyor musun?
Kim? Daha gece yeni başlıyor.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Seni gördüğüm iyi oldu. Sabah konuşurum diyordum. Özür için.
Boş ver. İkimiz de yanlış yaptık.
Böyle düşünüyorsan iyi. Yani sen hocasın, ben öğrenci. Küslük olmaz.
Seni küstürecek kadar kaba davrandım, öyle mi?
Davrandın. Ama affettim seni. Gözüme girdin.
Gözüne girdim.
Sen de insanmışsın be.
Nasıl yani?
Kalbin yanmış. İslerin var. E arada patlıyorsun tabii. Ama insanlık bunlar, insanlık. Hiç göstermedin. Karşımda böyle heykel gibi durdun. A de, O de, E'yi doğru söyle, B deme. Kalbi nerede bu adamın diyordum. Gördüm işte. Hani gözüne bakınca anlamayacak kadar dangut değiliz. Çok güzelmiş.
Başkalarının gözüne bakınca ne olduğunu anlıyorsun değil mi?
E anlarım tabii. Ele bazılarınkini hemen anlarım. Ciğeri dışarıda çok insan var bizde. Babam, ablam, Kadir, Cihan. Gönülçelen derler. Hepsi o tabiatta. Cihan böyle karşında durdu mu sanırsın ateş. Sevdiğini gözlerinin içine, gözlerinden önce yüreğiyle bakar. Benim için çok beste yaptı Cihan. Sayısını ben bile unuttum.
Demek sayısız bestesi var.
Hı hı. Birini söyleyeyim istersen.
Söyleme istersen.
Neden?
Yatma vakti geldi.
Ha. Sabahın köründe kalkacağız, hazır ol böyle. Ni ni ne ne.
Bu sefer değil. Yarın evde çalışmayacağız.
Nerede çalışacağız?
Gidince görürsün.
Ama söylemezsen uyuyamam şimdi ben be.
Söylersem hiç uyuyamazsın. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hasret. Hasret gülüm. Seni sosyetiklere mi kaptırdım ben? Yaban ellere mi kaptırdım ben seni be? Seni ben yaban ellere mi kaptırdım be? Sosyetiklere mi kaptırdım ben seni be?